Çap, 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 çap. Arkadaşlar, boks dans manevra ve yumruk koordinasyonuyla alakalı olarak antrenmanlara başlıyoruz. Siz de evinizde, salonlarda, dilediğiniz her yerde bu antrenman modellerini uygulayarak ringlerde fırtına gibi esebilirsiniz. Özellikle bana yurdun her köşesinden bol bol mesaj geliyor. Hocam biz de düşünün. Salon yok, hoca yok, boksa gidemiyoruz. Bize yardımcı olun. Nasıl antrenman yapabiliriz? Arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere boksun teknik detaylarını anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Siz de evinizde, istediğiniz her yerde bu detay antrenmanları uygulayarak hiç yoktan kendinizi savunabilecek bir pozisyonda boks bilgisine sahip olabilirsiniz. İşte arkadaşlar, diğer boksör arkadaşlar da kendi teknik detaylarını geliştirebilmek için veya ringlerde fırtına gibi esebilmek, kelebek gibi uçup arı gibi sokabilmek istiyorlarsa özellikle bacak, dans, manevra ve yumruk koordinasyonlarını en üst seviyelere çıkartmalıdırlar arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayacağım ve yine siz de evinizde uygulayabileceğiniz, ben yavaş tekrarlarla başlayacağım ve bu tekrarları siz de evinizde yaparak veya salonda yaparak ne kadar zor olduğunu ve ne kadar efor sarf ettirdiğini, kondisyon gerektirdiğini ve ritim gerektirdiğini öğreneceksiniz. Fakat bunu da tekrarların sonunda başaracaksınız, merak etmeyin. İşte fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Bacaklar yay şeklinde ve ayak pençesindeyiz. Kısa stepslerle başlıyoruz arkadaşlar. İşte kısa kısa stepsler. Bakın ayaklar ayak pençesinde. Kesinlikle topukla işimiz yok arkadaşlar. Topuğa basmıyoruz. Bakın doğada tüm yırtıcı hayvanlar, çevik hayvanların hepsi ayak pençesinde hareket ediyor. Hiçbirinin topuğu yoktur. Her topuğu ne zaman kullanacağız? Topuğu dönüşler esnasında frenlemelerde kullanacağız. Fakat hareketin çevikliğini ve dansın en hızlı şekilde olabilmesi ve koordinasyonu yakalayabilmemiz için ayak pençesinde kalflarımıza çok iş düşüyor. O yüzden diğer antrenmanlarda, koşu antrenmanları, ip antrenmanları, torbada bol tekrarlı dans antrenmanlarını da uygulamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, başladık. Ve yine ileri giderken çapraz ileri, çapraz ileri ve burada arkadaşlar dönüşlerde bakın bunlara dikkat edin. Bacağım açılıyor arkadaşlar. Bacağımın açılmasının nedeni akılda birçok soru işareti var. Ya hocam bacak açıldı mı denge bozulmaz mı? Arkadaşlar bakın, vücudumuzun üst kısmının ağırlığı hızlı yaptığımız geçişler esnasında dengeyi bozabilir. O yüzden ya bozabilir değil, bozacak. O yüzden mesela hızlı döndüm. Bakın gördünüz mü? Topuma bastığım halde dengeyi sağlayamadım. İşte hızlı hareketle Ağırlık merkezini tam anlamıyla koruyabilmek, dengeyi bulabilmek için bacağımı açarak yine ağırlık merkezini yakalıyorum ve harekete hızlı bir şekilde devam ediyorum. İşte dans eden boksörün ayaklarının açık olması ağırlığı özellikle toparlayabilmesi ve momentumu sağlayabilmesi için gereklidir. Ve pergel hareketi arkadaşlar. Rakip geliyor atakla hızlı bir şekilde yavaş yapıyoruz. Hop ben ters kartla yaptım. Gördünüz. Sabit ve pergel. Bakın hop bam döndüm ve rakibi kroşeyle stopping kontra kroşeyle önüme aldım. Tuzağıma düşürdüm. O bir daha yapıyoruz. Zonk. Gördüğünüz gibi pergel ayak pençesinde. Topuklarla işimiz yok. Topuk tutar. Topuğa bastığın an dönemezsin. Olduğun yerde sabit çivi gibi kalırsın. Ve yine dans ederken de arkadaşlar topuğa bastığınızda rakip hızlı atakta çivilenirsiniz. Yarım salise bile kaybetseniz boksta büyük bir ağırlıktır, yavaşlıktır. O yüzden hep ayak pençesinde ve sürekli olarak düz gardda göstereyim arkadaşlar. Şimdi tak, pergelledim. Sağ ayak dönüşle beraber rakibi boşa alıyorum ve kontra yumruğumla birlikte rakibi zor duruma düştü. Daha sonra peşine sağ aparkat veya sağ kroşeyi vurabilirim. Sonrasında yine hızlı manevralarda bakın açabiliriz arkadaşlar. Bak eğer guard yerinde duruyorsak rakiple distans aralığımızın ayarını tutturduğumuz duruşlarda hızlı ve seri. Fakat rakiple distansımız sizin kontrolünde ise sola ve sağa geçişlerde bakın hızlı, tıpkı buzun üstünde kayar gibi ayak pençesinde hareket ediyoruz. Bunları yapın arkadaşlar. Eller salık. Bakın döndük, döndük, makas attık, döndük ve birden dönüşleri uygulamayı unutmayın. Sürekli bir tarafa dönüş yapmayın. Bakın döndük. Birden dönüş. Makas atıp birden aksi yöne dönüş. Bunları sık sık uygulayın. Bak yapıyoruz. Birden hop makas döndüm. Rakip neye uğradığını şaşırır arkadaşlar. Siz de bunları bol bol eller salık bir şekilde yumruk atmadan defalarca tekrarlarla uygulayın ve daha sonra yumruğu eklemek için yavaş hareketlere, yavaş şekilde yumruklara ekliyoruz arkadaşlar. Evet, tak, direkt, tak, direkt, tak, direkt, tak, kroşe, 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 kroşe. Evet, direkt, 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 yavaş yavaş arkadaşlar. Tak, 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 tak. Yavaş gösteriyorum ki arkadaşlar anlayın diyor olayları. İşte aparkat, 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 direkt, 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 aparkat, kroşe, kroşe, direkt, kroşe gibi Defalarca yine ağır ağır, yavaş yavaş bacak ve yumruk entegrasyonunu vücudumuza bu şekilde sabitliyoruz. Ve daha sonra tabii ki ilerleyen haftalarda, aylarda hızlanabiliriz. Ha, ha, gibi arkadaşlar hızlı, seri vuruşlarla birlikte müthiş şekilde ringde dolaşabilir, dans edebilir ve rakibi çılgına çevirebilirsiniz. Bunları evinizde 20 dakika, yarım saatlik çalışmalarla sadece dans ve yumruk koordinasyonlarını uygulayabilirsiniz. Diğer antrenmanlarda da, torba antrenmanlarında arkadaşlar, durarak torba çalışmayın. Kesinlikle. Sürekli hareket halinde. Kaç torba, kaçın, oynayın. Rakip varmış gibi. Sürekli iskil, dans, manevra ve fentlerle rakibi zor duruma düşürecek şekilde antrenman uygulayın. Dans eden boksör ringde her zaman oyunu kurma hakimiyetine sahiptir. Çünkü vücutla dans ettiği zaman, tüm vücudu hareket ettirdiği zaman tüm vücudu yalancı vuruş dediğimiz fent vuruşu temsil eder. Ve duran boksör sürekli olarak onun ne zaman vuracağını kestiremeyeceğinden dolayı oyun tazeler. İşte sola kaçtı, sola kaçtı, kroşeyle mi durdurayım? Sağa kaçtı, sağa kaçtı, acaba aparkat kroşeyle mi durdurayım? Veya işte geri çıktı veya ani ileri gitti gibi hareketlerinden sürekli oyun tazelemek zorunda kalır. Bu da onu çok zor duruma düşürür çünkü hareketli boksörün oyunu zaten bellidir. Hızlı bir şekilde tuzağına çeker. Mesela sola kaçıyorum. Hop geldim. Cam cam. Buradan hemen sağına geçip tuzağına düşürür. Veya ben ringlerdeyken yapıyordum. Özellikle milli sporculuk yıllarımda köşeye geçerdim özellikle ki rakip beni avlasın. Yani o düşünceye sahip olsun diye. Rakip de tabii köşeye sıkıştırdım. Avlayacağım nasıl olsa diye hızlıca atağa gelir. Ama benim hazırdı zaten. Hemen zan sol kontra peşine sağ kuruş sağ üçlü sağ kuruşa daha sonra baskıyı uygular maçı alırdım arkadaşlar. Çok ciğerden knockout ettim ve çok iplerin arasından bu dans manevralarla beraber çok işte maçör boksör dışarıya çıkarttık. Ve bu ciğerci benim ciğerden knockout etmemin sonucunda da bana sürekli olarak ciğerci diyorlardı. Bu lakabı takan da rahmetli dostum Sinan Şanlısan'dı. Huzur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Türkiye'de Ona gerekli değer, önem verilmedi. Bu benim içimi çok acıtıyor. Çünkü Türkiye onun gibi başarıya sahip bir boksörü her zaman için el üstünde tutmalıydı. Özellikle sistem olarak. Boks Federasyonu'ndan bahsediyorum. Ve konular bitmiyor. Tabii konu konuyu açıyor. Siz arkadaşlar ondan daha sonra konuşuruz. Özellikle bu tip antrenmanları evinizde, dilediğiniz her yerde, özellikle salon olmayan, işte hoca olmayan ilçeler, köylerde uygulayabilir ve diğer yayınlayacağım antrenmanları da uygulayarak boks sevginizi, boksa olan tutkunuzu bir nebze olsun öyle tadabilirsiniz arkadaşlar ve kendinizi savunacak müthiş bir forma ulaşabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.